Merhaba arkadaşlar, Makta Half-Life 2 Episode 1'ın final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Final dedim çünkü bu bölüm büyük ihtimal final olacak. Hadi devam edelim. Aslında yeni bölüm desem de olurdu, belki final olmayabilir de büyük ihtimal final diye düşünüyorum hani aman. Şimdiki görevimiz bu final bölümünde görevimiz ne? Rehineleri işte kurtarıyorduk, trene ulaştırıyorduk. Hadi Alex'e gidiyorum. Nereye gidiyordum ya? Onu unuttum ki bir haftadır kaç haftadır depo videodan beri oynamıyorum. Hadi şimdi. Tamam, her yerde canman var. Ah, Oscar RPG. Burada sınırsız bir ama abi o ne ya? Abi bu ne? Aa, bunlar mayın bırakıyor. Abi. Bir saniye. Abi al işte ya. Abi bu olacak iş miydi ya? Dur. Ne yapacağım ben şimdi? Oğlum buradan geçilir mi? Allah'ım ya. Ya yuh.
We can't get through here till that soldier's out of the way.
Nasıl yapacağız? Lan oğlum bitmiş bitmiş. Ne yapacağım? Ne yapacağız? Hangi asker hangi?
Move him out!
Hangi asker Barney? Hangi asker abi ben? Aa, aynen bomba atıp onu uzaklaştıracağız ya. Ya al işte abi, yok böyle bir şey. Şunları var ya bir halledeceğim abi ben. Haydi. Abi yok o şey olmuyor ki bunlar. Sonunda kaç tane seneler tane mermi döktükten sonra. Şöyle bir mayınlara dikkat. Tamam. Dikkat. Ne yapacağım? Niye koşamıyorum?
We can't get through here till that soldier's out of the way.
Ya anladım ya abi, şurada can olsaydı bari. Aman abi. Dur dur, şunu nasıl atacağım? Hadi. Haydi. Tamam. Şimdi buradan atabilirim işte. Aa, nasıl ya? Abi. Abi olamaz ya. Heh, tamam. İşte burada. Ulan iyi ki buldum. Abi çarpacak yeri buldu ya. Yok böyle bir şey. Tamamdır. Bu kadar. Barney'e gidebiliriz.
Fantastic ass gacking Doc.
Evet hadi devam edelim. Biraz zor oldu ama yapacak bir şey yok. Hadi, lan. Ah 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 ah.
Hadi koş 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 koşun koşun. Koşun. Koş. Koş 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 koş. Koşun hadi. Aman. Abi ne işiniz var orada ya? Aman. Yok. Ne işiniz var oğlum orada? Aa buradan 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 buradan. Aa nereden gideceğiz? Aa. Ama. Nereden gideceğiz? Aa buradan gideceğiz. Dur dur dur. Reyneler. Beni takip edin buradan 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 buradan. Gelin bakayım. Buradan. İyi ki var ya yol var. Yol yok zannettim. Şimdi arkadaşlar Reyneleri böyle alıp alıp çeşitli yollardan götüreceğiz. Ki bunu yaparken çok zorlaştıracaklar tabii ki de. Tabii final bölümü olduğu için. Aman. Tamamdır. Tamam. Haydi şimdi. Nereden iniyoruz? Atlıyor muyuz? Atlıyoruz. Tamam bir şey yok. Hadi Alex'i. Koru bize. Hadi gelin. Öbür ikisi nerede?
Got you covered.
Heh, buradan geçebiliyorum.
Thanks to you.
Tamam. Eyvallah.
Keep your heads down.
Can yok mu can? Hiç can yok mu ya? Aa bunların mermisini aldım. Tamam. Hah burada işte. Bana biraz zırh lazım. Aa bu da bitti.
Okay.
Tamam tamam. Şimdi bakalım ne zorluklar çıkacak karşımıza. Dur dur dur. Get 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 get. Aynı şeyi 10 kere tekrarlayacak mıyım? Öyle mi gidecek yani bu? Tamam. Abi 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 oha. Nereden çıktı ya? Abi. Yol almadı ki. Abi. Haydi. Honda. Öldü. Oh be. Üstündeki şeyden kurtulayım diyeceğim. O ne? O ne? Aman. Abi yok artık bu ne ya? Ya bu seriously mi? Haydi. Abi. Abi biz bundan nasıl kurtulacağız? Aman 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 dikkat. Aman aman aman. Abi yok bu nasıl patlayacak ya? Abi. Barney. Bir yardım et ya. Ha işte bu kadar. Ben iyisi şunu kullanayım dur. Arbalet. Neredesin? Kim çivilenmek ister başka? Tamamdır. Barney. Barney. Ver bakalım rehineleri.
Now that's the Gordon Freeman I know.
Evet evet. Ne demez. Aa yok artık. Koş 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 koş.
Koş. Koşun. Bakalım şimdi burada daha neler çıkacak. Dur bakalım. O yüzden biz burada şey çekelim. Ana buradan mı geliyorlar? Aa! Önce beni geçmelisiniz. Lan geçtiler Allah'ım. Allah'ım ya. Yok tamam. Ya bizim canlarımız da bitti abi, ne yapacağız? Neredesiniz? İki kişi varmış, tamam güzel.
Sometimes I dream about cheese.
Abi dur, yanlış yaptım yine, dur. Ah. Haydi. Oh. Heh, güzel güzel hallettik. Ben var ya bomba çekeceğim dedim. Bunların var ya mermileri toplamak lazım. Tamamdır hadi. Ben.
Here, take this med kit.
Heh, al al. Ah nerede nerede? Aa orada. Dibime gelmiş, dibime. Alex hallediyor musun? Ah iki can gitti. Neredesiniz? Hah. Tamam. Alexi koru bize. Mermi var mı mermi?
We've got you covered.
Ya hiç yok mu mermi burada ya? Yok.
Keep your heads down. For a minute there.
Yok mermi. Hah. Bunlar otomatikman doluyor mu? Ulan hepsi bitti, hepsi bitti. Evet hadi özgürsünüz artık, koş. Hiçbir yerde de mermi kalmamış.
Okay, they're safe. Go for another group.
Tamam. Aa, o da öldü, tamam. Başka gelenler oluyor mu? Haydi. Güzel. Onu da aldım da mermimiz de bitiyor. O ne olacak? Kesin 10 kere daha öleceğim. Dur. Otomatikman can falan veriyor yerden ha. Aha, yok daha neler ya. Bahane. Harika. Çok harika. Ya bir saniye, yine o mu? Yine mi bu? Manhack. Gel gel. Oh. Ah şu var şu. Dur. Ha. Bunun için planlamamıştım. Oha. Tamam. Oh o da tamam. Başka var mı? Ah. Var.
To the trains, people! We'll make sure you get there safe and sound.
Tamam. Ah hadi onları al. Oh güzel güzel sağlık paketleri. Bana şimdi sıra sende mi götürüyor sırası hadi. Koş koş koş, ben bunları bir bozka sallayayım. Tamam bunları da bir salla. Ona da salla. Tamam. Koş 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 koş. Koş.
Gotta reload.
Koş. Abi yok böyle bir şey. Atacağım bozkaya. Abi nasıl ya? Çok ilginç. Çok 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 ilginç. Gel gel.
Sen de gel. Tamam. Gelin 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 gelin. Koş. Bundan sonuncular da Alex'i galiba. Galiba. Dur dur. Sonuncu muydu? Ya o değil de ben şuradaki ne var ya, mermi falan zaten. Menekmiş ya aman.
Hurry up, people.
Hadi.
That was a close.
Ya koş koş. Sizi mi bekleyeceğim? Koş. Ah biz de kaçıyoruz galiba. Hadi bana gel. Seninle beraber gidelim hadi. Kaçıyor muyuz? Bitti mi? Bittiğini söyleyin. Ne olur. Ne olacak şimdi?
Take this next train.
Ha, kapatıyor. Hadi Alex kapat.
That should keep them off our backs for a while.
Aynen bir süre de. Açılmıyor. Ne yapacağız? Ha yükleniyor. Dur bakalım. Daha bir şeyler olacak galiba. Ha ne oluyor şimdi?
You guys coming?
Go on, Barney. They're not after you. Gordon and I will draw their attention while you get the others away from here.
Evet.
We can grab another train once you're clear.
Okay then. Don't take too long about it, yeah?
Tamam.
Here, let's open up this next track.
Tamam bari hadi sana iyi şanslar. İlk önden gidiyor galiba. Tamam hadi açalım. Gidelim. Siz burada mı? Bir saniye Alex'i önümü aç bir. Tam bu kapı açılmıyor. Şurası açılmıyor. Tamam. Ne yapıyoruz?
Bye, Barney. Good luck.
See you when I see ya.
Evet. Lan biz yine atla kalacağız. Yine bir şeylerle uğraşacağız değil mi Alexi? <laughs> Barney orada bir yer bukta kalıyor zaten. Çok güzel gidiyor. Ne yapıyoruz şimdi? Bir şeyler savunacağımızı söyleme bana. Ki maalesef öyle yapacağız galiba.
I'll get a head start on the next train. No time to lose.
Tamam. Tamam tamam. Öyle ben bu bölüme final dedim. Hani şey tren miren görünce. Değil galiba. Ya da olabilir. Açıyorum. Oh oh oh. Oh lan. Ciddi misin? Seriously? Ya seriously seriously. Allah'ım. Tamam Alex'i git bir. Ya ne yapacağım Allah'ım. Lan şeyde kalmadı. Ha. Koş. Lan ne yapacağım oğlum ben? Oha oha. Lan bir siz ben kaldım ha gel. İşiniz gücünüz ben gelin ya. Oha oha. Yuh. Ulan ben bunu nasıl açacağım abi? Hiçbir şey kalmadı. Ne yapacağım? Ha buraya. Bunları bir abi iş. LV ile uğraşamayacağım ya da uğraşayım hadi. Heh güzel güzel. Bunlara ihtiyacım olacak. Şimdi dar alanda olduğum için pompalı daha çok işe yarar. Yara yara yarıyor değil. Şimdi. Al işte fenerim de bitti.
Oha oha. Ciddi misin? Aman. O ne? Ulan hayır, bir kurtaramadık sizden de. Ah, buraya atladım, ne oldu? Ulan var ya, ben de bir şey olacak zaten. Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Ya yok artık ya, bir bozuk olaydı. Ulan ben de bilsem bozka harcamazdım ha. Tamam öyle olsun, dur. Ne yapacağım? Ah, buradan buradan. Tamamdır. Haydi. Ah, oha, oha, tamam. Abi gittik gittik ya. Ulan Gravity Gun aklıma gelemedi. Çekemiyorum ki aceleden. Tamam. Finaller pek... Aa yok artık. Ulan oğlum siz bana komple mi hazırlıyorsunuz? Aa. Aha. Ah. Tamam. İsim ulan. Şunu atamadım sana. Oh. Oh. Onu da at. Ya. Arkadaşlar. Oha ya. Oha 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 abi gitti bütün canlar. Ah. Ne yapıyorsun ya? Yo. Valla şu an nereye atladım bilmiyorum. Ha. Ah. Koş. Koş. Oha. Hadi. Bence ben Gravity Gun'la gitsem daha iyi olacak. Oha oha. Gene gittik gene. Ulan ulan bir alınamadın. Koşamıyor. Ah. Ya yuh yuh yeter abi yeter ya. Nereden gideceğim ben şimdi? Ya yuh yuh abi. Merdiven oradaymış, dur. Oh şimdi. Hayır ya yuh. Ya yuh abi yuh ya. Ha işte şimdi yaktım çırağını. Yaktım çırağını. Yaktım yaktım seni. Senin işin bitti abi. Sen ölüsün artık, dur. Hah geber geber. Gel geber.
Oğlum ölemedim be. Sonunda ya. Oh, kurtulduk. Ama canım ya gitti. Canım bayağı gitti. Nereye gidiyoruz? Alex sen nereye gittin ya? Ben nereye gideceğim? Buraya mı? Bence bir altı böyle şey yapmayı deneyeyim. Atlamayı deneyeyim. Tamam böyle ben bir gideyim. Ah, korktum.
Fantastic job, Gordon.
Bayağı iyiydi. <laughs>
<laughs> You're my new hero.
Evet. Öyleyim.
Oh, I don't believe it. I think we're actually gonna make it out of here.
Tamam bir an önce çıkalım. Hadi.
Quick now, let's get the train moving.
Tamam öbürleri gelmeden, destek gelmeden hadi.
Jump on, Gordon. I'm right behind you.
Tamam. Nerede? Bir de burada da merdiven varmış ha. E nereye gideceğim? Ha buradanmış. Tamam ya, tamam.
Here we go.
Benim hatammış.
We did it, Gordon.
Oh sonunda bitti ya. Vallahi. Evet beyler, böyle aslında oyun bitti diye tahmin ediyorum. Oh.
Here we go. We did it, Gordon.
Ben ne olamaz hadi bozuk açık kalsın da. Ya da boş ver ya, ben Gravity Gun'la veda edeyim hadi. Evet kaçtık sonunda. Oh be. Aa işte ben işte bu yüzden. Aa yok gelemez tamam. Aa düştü. <laughs> Oh oh oh. Oh yalnız var orası baya kötü olmuş ya, patlayacak mı ne yapacak? Alex'i.
Oh my God, the transmission's going out.
Cidden ha. Bir portal gibi bir şey açılıyor galiba. <laughs> Bir şey oluyor ama. Oo, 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 oo. Ne oldu? Valla patlama atom bombası gibi bir şey galiba bu. <laughs> Sistem aşırı yükleniyor. Buradan bir şey uçuyor galiba. Oo. Hadi çıkmamız lazım. Biraz daha hızlı tren. Ana o ne? Oh, oh. Valla o beyaz ışık ne? Lan gidiyoruz gidiyoruz valla. Oo, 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 oo. Oh. Ne oluyor? Aa bitti. Aha, aha. Demek ki devamı Episode 2'da olacak. Evet arkadaşlar, bir serinin daha sonuna geldik. Hani bu Half-Life 2'ye göre biraz daha sıkıcı geçti bu seri yani. Ne bileyim hani biraz fazla bu seride fazla bir hani kopukluk yaşadım. Ne bileyim fazla kendimi gösteremedim bu seride de. Episode 2 inşallah daha iyi olur, daha iyi olur, daha iyi oynarım. Yani onu demek istedim, bu seride daha iyi oynayamadım. Neyse arkadaşlar, öteki videoda görüşmek üzere. Kendinize yakın, görüşürüz. Videoyu seviyorsanız like atmayı unutmayın. Bye bye.